Büyükşehir Belediyesi olarak sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduk. Bugün bizi yalnız bırakmayan değerli Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a teşekkür ediyorum.
Daha önce başlattığımız organize sanayi bölgemiz bugün 71 fabrika var. İkinci genişleme sahasının imzasını misafir bakanımız Mustafa Varank atmıştı. Teşekkür ediyoruz. Sayın Uğur İbrahim Altay, kendisine teşekkür ediyoruz. Hatay'da bir destan yazdı.
Hangi işi yaparsanız yapın, o işi gönülden yapmanız lazım. İşte bizim belediye başkanlarımız da işlerini o kadar güzel, o kadar gönülden yapıyorlar ki böyle gönül sofraları inşa edebiliyorlar.